Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Yaklaşık iki aydır sizlerle beraberim ve videolar çekiyorum. Belli mecralarda küçük yatırımcıları dinliyorum. Özellikle TikTok'ta sizleri dinliyorum. Canlı yayınlara dışarıdan kulak veriyorum. Sıkıldıkça artık insanlar neler düşünüyor diye. Sonra küçük yatırımcının psikolojisini yıllar geçmesine rağmen hiç değişmediğini o videolarda, o konuşmalarda gayet güzel değerli arkadaşlar algıladım. Kendimle ilgili bir dönem anlattığım parçalardan bir tanesi, yaptığım en büyük hatalardan bir tanesi, yaklaşık altı ay bir fiil sabah, sabah dokuz, akşam on yedi seans seyrettiğimde Sevil diye bir brokerımız vardı. Kızcağıza Sevil beş lot Doğan al, iki lot bilmem Sevgi sat, on lot Migros al, dört lot Tüpraş sat, Türk Hava Yolları sat dediğimizde biz bunu değerli arkadaşlar bir iş olarak görmüştük. Zevkliydi çünkü aldık verdik, aldık verdik. Ama hiçbir bilimsel temele dayanmıyordu. Yani İstanbul'da tahta okutturup tahtayı bir okur musunuz dediğinde aslında tahtadan, e, tahtanın okuman, tahta okumanın aslında çok önemli olduğunu ama günlük tahta okumanın takasları <laughs> takip etmeden sadece tahta oku Sevilciğim, aa bu kademede çok alıcı var, buraya gelir bu var ya da buradan döner gibi kavramlarla değerli arkadaşlar biz servetimizin birçoğunu kaybettik. Yani ekran başında oturmuyorsanız, kendi sisteminiz yoksa, bir sisteme tabi değilseniz al satın, al satın kumardan başka bir fark yok değerli arkadaşlar. Gerçekten, çünkü aynı hatayı ben yaptım. Sonra vazgeçtim. Bunun oyuncak olmadığını anladığımda günlük alsatlardan ekran başında değilsem, sistemi kurunca oturdum, yaptım ama ekran başında değilsem ve sistemim yok olduğu dönemlerde asla günlük alsatlar, beş dakikalık alsatlar yapmadım. Sonra değerli arkadaşlar bunu arkadaşlarıma da anlatmadım. Benim uzun dönem borsada işlem yaptığımı patronum dahil hiç kimse bilmedi. Çünkü para ne demiştim? Sessizliği sever. Para güven ister. Para sıcaklık ister. Parayla ilgili çok konuşmak, etrafa çok konuşmak, abi böyle yaptım, bu kadar zarar ettim, böyle yaptım, bu kadar kar ettim, iş değil değerli arkadaşlar. O yüzden biz eğer yatırımcı olacaksak, yatırımcı mantığına sahip olabilmeniz için bir sessiz olacaksınız, sakin olacaksınız. İki değerli arkadaşlar, alım satım işlemlerinizde, işlemlerinizde çıkan sonuçları başka insanlarla paylaşmanıza gerek yok. O sizin yatak odanız, sizin namusunuz. Ben ona öyle bakarım. Ne kadar işlem yaptığımı kimsenin bilmesine gerek yok. Buna ihtiyacım da yok. İhtiyacım da olmamalı zaten. Yani bir başkası benim paramla ilgili neden bilgi sahibi olsun değerli arkadaşlar.
Bu mantığı bıraktığınızda, yani zevk olsun diye, zevk olsun diye günlük hiçbir temele dayalı al sat yapmayı bıraktığınızda, bu işi ciddiye alıp, bu işi ciddiye alıp yatırımlarınızı ciddi temellere dayandırarak attığınızda, lafla değil, bu böyle gidecekmiş, beş yüze gidecekmiş, bir milyona gidecekmiş değil arkadaş. Gidecek olduğunda neden gidecek diye soru soracak. Hep söylüyorum. Sorucu neden gidecek? Tüpraş, Türk Hava Yolları beş yüz olacak, neden olacak? Yani neden olacak? E çünkü çok iyi kar açıklayacak. Örnek atıyorum, turizm iyi geçecek. Örnek atıyorum, Türk Hava Yolları yeni bağlantılar, yeni ülkelere uçacak. Cirosu artacak. Örnek atıyorum. Yani böyle cevaplar almadığım müddetçe bir şirketin on liradan yüz liraya gitmesi gider mi gider ama o şirket bize yar olmaz derler arkadaşlar. Bu sebeple sizlerden gelen borsa kumardır ki birçok arkadaşımız da bunu bazen yazıyor. Değildir arkadaş. Borsa bir yatırım alanıdır. Borsa başka işlerde para kazanan insanların iyi bir şirkete yatırır, para yatırması, kendi yönetemediği için para yatırması, şirketin güzel çalışması, neticesinde değerinin artması, neticesinde temettü vermesi ve pasif gelir elde etme yöntemidir. Bu kadar basittir. Lütfen bunu böyle değerlendirin. Günlük al-satlardan, komisyonculara, aracı kurumlara, bankalara çalışmaktan lütfen vazgeçin. Planınızı yapın, hisselerinizi belirleyin. Hisseleriniz üzerinde uzmanlaşın. Sonra al ve sat yapabilirsiniz. Hepinize tekrardan iyi günler diliyorum. Hepinizi seviyorum.